Günaydın. on iki dakika sonra dersim var. Sürem gittikçe azalıyor. Ama bugün online eğitimim ve yani evdeyim bütün gün. Normalde erken kalkmam gerekiyordu, spor yapmam gerekiyordu ama havalar soğuduğundan beri yataktan çıkamıyorum. Ve birazdan da minik ısıtıcımı açacağım ve bu da gürültü yapacak. Bunun için üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Saçım çok kabarmış. Elimi yüzümü yıkayıp dişimi fırçalayıp hemen kendime kahve yapıp üstümü de değiştirip derse oturmam gerekiyor. Kahvem ve lapam olana kadar hemen üstümü değiştireyim diyorum. Zaten eşofman ve sweatshirt giyeceğim. Yani pijamadan çıkmak tek amaç aslında. Yani dışarıda okula da giyebileceğim bir şey giymek. Olay bu. Şimdi iPad'e not alacağım. Derse de bilgisayardan gireceğim. Nerede? Şimdi şu dersin sesini biraz kısayım ki konuşabileyim. Daha başlamadım nasıl olsa. Ee, sabahları mutlaka su için arkadaşlar. Ne olursa olsun. Hoca geldi bir saniye.
Entendez bien.
Neyse, su için. Sonra kahvenizi için.
Oui. Ils sont en salle d'attente.
Ee, yani biz
Alors, on pourrait faire ce type d'analyse étymologique avec tout un tas d'autres.
okul olarak bu Zoom'a bir türlü alışamadık. Daha doğrusu şöyle, şimdi sistem hibrit. Yani dönemin şu anda yarısı okulda, auditoriumda dersteler. Geçen hafta da biz dersteydik. Ama kadın yani sadece onlara anlatıyor. Bu yüzden de biz dinleyemiyoruz. Yani çünkü göstereceğim şimdi, bakın.
E, kadın böyle. Sadece sadece saçını görüyoruz. Burnu niye açık ayrıca? İşte şeyden iyidir. iki saat boyunca amfide maskeli oturup dinlemekten kesinlikle daha iyi ama yani ya tamamen online yapın ya da kameraya baksın arada bir. Çok üzülerek söylüyorum ki dersten koptum tamamen ama bunun sebebi gerçekten
Enfin, l'espace de la vie, c'est un petit peu plus restreint, c'est un petit chef, et donc aussi en termes d'interaction, c'est-à-dire qu'il y a moins de choses à en dire. Mais euh, vous voyez qu'à travers ces exemples que je viens de citer, on fatigue toujours question d'espace.
kadın bize bakmıyor yani. seksen üç kişi burada onu dinlemeye çalışıyoruz. Bakın az değil, seksen üç kişiyiz.
Savoir garder la bonne distance au sens physique, pas aller n'importe où, mais ça veut dire dans le sens de la relation.
Kadın bize ba- kafasını çevirip bakmıyor bile yani. Ka- bilgisayarı azıcık döndür, ekran paylaş, ne bileyim.
Après, quand vous êtes très très proche de quelqu'un, vous voyez bien que vous êtes aussi très proche de, son, de ces espaces.
Böyle ders mi anlatılır ya? Ay sinirlendim. Takılarımı ayıracağım sinirlendiğim için. Şimdi dersim bitti. Aslında kafamda e, bu aralıkta spor yapıp duş alıp devam etmek vardı. Çünkü saat on iki buçukta bir dersim daha var. Saat şu anda on ikiye beş var. Zaten yetişmezmiş bu arada. E, ama vazgeçtim çünkü e, hala midem dolu ve hani böyle yemek var, hissedebiliyorum bunu. O yüzden markete gideceğim bu aralığımda. iki üç tane, iki üç parça şey almam lazım. Yani sadece yeşilliğim ve etim var çünkü. Biraz sebze alayım diyorum. Ne bileyim, limon falan. O yüzden hızlıca markete gidip geleceğim. Mahvoldum. Ay, dünyaları aldım ve sadece on beş euro tuttu. Şunları yıkayıp yerleştireyim hemen. İnanılmaz terledim şu anda. Bir panik oldum ders başladı sanıp ama başlamamış henüz. Bekliyoruz yani adamı. Kahvem de kalmamış. Kahve de yapacaktım şeyden, dersten önce içeyim diye. Şimdi kahve öğüteceğim. Ay bir saniye. Daha komik bir görüntü yoktu demin. Ama sesleri yok. Adam baya baya anlatıyor şu anda ama sesi kapalı.
Excusez-moi, monsieur, euh, sur Zoom, votre micro, il est désactivé. On n'entend absolument rien.
Evet. Birisi <laughs> söyledi.
Je recommence alors, merci. Euh, donc aujourd'hui, du coup, euh, elle prévoit, voilà, au-delà des, des problèmes techniques, j'espère d'arriver à surmonter, euh, elle prévoit.
Kulaklıkla dinleyip kahve öğüteceğim bir yandan ben. Siz de sonra konuşuruz. Şarjım yok. Normalde okulda nasıl veriyorsam burada da şu anda bir kahve molası veriyorum kendime. Çünkü şöyle saçma sapan hatalar yaşanıyor.
Hani hocayı biz duyuyoruz ama hoca bizi duymadı falan. O yüzden soru soramadık adam akıllı. Birazcık da kahve öğüttüm. Şu an tek şeylik içebilecek kadar öğütmeye devam edeceğim derste. Bu arada sanırım evden derse girmek daha iyi. Çünkü mesela saat şu anda bir buçuk oldu. Ben hala acıkmadım. Belki de kahvaltımı ilk amfi dersinde ettiğim için acıkmamışımdır. Hmm, you touch my tralala. Hmm. My ding ding dong. <laughs> Teknik bir hata yüzünden adamı bir yerde kaybettim ve geri yakalayamıyorum şu anda.
Votre curseur trois D qui était au niveau zéro, qui était au point croisement qui était à zéro, zéro, zéro. Donc il se retrouve, vous voyez en vue de face, il se retrouve, j'ai déplacé, mais vous voyez, il se retrouve en dessous.
Şükür bitti. Yeni mail bekliyoruz şu anda. Çünkü T D yani grup derslerine geçeceğiz. Yani bir oturtamadılar. Karantinada aslında oturmuştu bu. Niye böyle oldu anlamadım. Hah! Kalorifer açılmış. Şükürler olsun ya. Şükürler olsun. Çok mutluyum şu an. Abi müthiş bir haber. Kaloriferlerin açılması üstüne de kargolarım gelmiş. Ve aldığımı bile unuttum desem. Şimdi üstümü değiştirdim ve hazır ders aramda on beş dakika spor yapacağım. Ee, hala bize yeni Zoom linki atmadılar. Onu bekliyoruz aslında. Ben de bu fırsatı, yani bu aralığı spora ayırmayı düşündüm. Çok mantıklı bence. Duştan çıktım. İnanılmaz rahatlamış hissediyorum. Şimdi yeni link atmışlar. O linke gireceğim. Birazcık proje çalıştım. Sonra fark ettim ki telefonumun şarjı bitmiş. Telefonumu şarja taktım ve yemek yapıyorum. Ne yaptığımı da hemen söyleyeyim, göstereyim hatta çünkü çok güzel gözüküyor yaptığım şeyler. Pırasa. Bu o yarına. Soğuk yemeği sevdiğim için yarına. Bu akşam yemeğimde et ve salata. Şimdi şöyle bir şey var. Bu videoyu daha da uzatmak istemiyorum. Daha da uzatmamın bir anlamı olmaz çünkü. Ee, yemeğimi yedikten sonra direkt Harry Potter izleyip sonra da uyuyorum. Ee, o yüzden videoyu burada kapatacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.